Arkadaşlar selamlar, Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oynamak benim çok hoşuma gidiyor gerçekten ve gün geçtikçe kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, sonuna kadar ben oynamaya devam etmeye çalışacağım. İzlerken keyif alıyorsanız eğer lütfen yorumlar kısmında bana bunu belirtmeyi unutmayın. Ee, birlikte güzel güzel takılmaya devam edelim. Abi şimdi şöyle e, hatırlayacaksınızdır, ben geçen bir taktik izlemiştim. Bu izlediğim taktik babında e, şu köşeye dayamıştım ama köşeye herhangi bir şekilde sur vermemiştim ve merkez binasını, e, belediye binasını ortaya almamıştım abi. Şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Ben size göstereyim onu şuradan tekrar izleyelim dediğimde. E, böyle bir taktik izlemiştim. Adam şuralara asker koyabiliyormuş. Ben koyamıyormuş zannettim. E, tam olarak seksen bir tane okçuyla saldırdı eleman. seksen bir okçuyla saldırmasıyla birlikte e, benim base'imin bir kısmına zarar verdi ama çok fazla bir zarar veremedi işin açıkçası. Hani zaten e, kolay kolay zarar verebileceği bir şey de yoktu. E, işte buradan ileri geçmesi için adamlarının sura çalışması gerekiyordu ki sura çalıştırmaz. Benim havan topum onun icabına bakardı. E, hani adam biraz kayıp verdi ama ya biraz kayıp verdi değil yani seksen bir tane okçu karşılığında bence zarar etti abi bak. Bence zarar etti. Ne diye sorarsan bana saldıran eleman gümüş üç liginde. Ben bronz birdeyim. Adam bana saldırıyor. Her ne kadar savunmam düştü olarak gözükse bile üç bin mana almış abi. iki bin altında üç bin mana almış yani. seksen bir okçu harcamana üçüncü seviye seksen bir tane okçu harcamana değdi mi? Asıl soru bu. Bence değmemiştir usta yani. Ben şahsen değmediğini düşünüyorum. Yeni köy düzenimde bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağı yukarı duvarların tamamını üçledim. Hatta e, şimdi bir saldırı daha gerçekleştireceğiz sizle. Hiç dev basmadım. E, kolay bir yere saldırıp direkt e, üç yıldız alıp hazineme para eklemeyi planlıyorum. E, gördüğünüz gibi orman kamplarımın ikisi de doğru. E, asker kamplarını, kışlalarını hepsini dördüncü seviyeye basmaya çalışıyorum. Aynı zamanda birazcık farm yapabilmek adına altın madenlerini ve şu aşağıda gördüğünüz iksir toplayıcılarını e, hepsini altıncı seviyeye basacağım abi. altıncı seviyeye bastığımda daha rahat gelir elde ederim. Sonra depoları falan yükselteceğim. Yani bir süre merkez binası basma fikrim yok açıkçası. E, hava savun-, havan topu falan basamıyoruz zaten. Peki hava savunma aracını basabiliyor muyuz? Büyük ihtimal hava savunma aracını basabiliyoruz abi. İşte para buldukça onları basar. Duvarları son kademeye kadar upgrade'ler. Ondan sonra belediye binasını yükseltirim artık. Ee, zaten bildiğim kadarıyla bu dördüncü seviyeden sonra duvarın upgrade'lenebilmesi için belediye binası gerekiyor. Neyse bakalım bizim klandakiler ne yapıyor? Okçu, barbar, büyücü yoksa atma. Umut'cum ben sana atardım da benimkiler ikinci seviye babuşum. Senin işine yaramaz ya. Doğukan falan Clash Royale'e geçiyormuş. Bizimkiler de buradaymış. Ee, bizimkiler buradayken bir selam vereyim kendilerine. Selamlar arkadaşlar. İyi oyunlar.
Siz tabii benim kafadan şu an chat'i göremiyorsunuz ve sinir oluyorsunuz değil mi? Al abi. Al. Chatleşirken buraya koyacağım kamerayı. Chat'i kapattıktan sonra tekrar oraya alırım. Hatta birazcık şey yapayım. Ee, Tombiş'i dövüyorlar. Dövüyor. Dövüyorlar. Tombiş'i dövüyorlar. Bu çocuk gizli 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 ağlıyor. Dev atın diyor. Büyücü atın diyor. Bakalım dev ya da büyücü gelecek mi bizimkilerden? Tamam Samet abi selam söyle. Kime selam söyleyeyim yahu? Ha tam Samet abi selam verirken oyuna girmişim dedi galiba Görkem. Selamlar Görkem'cim. Selamlar. Ee, abi dediğim gibi hani bir tane birliğimiz var maalesef. Bu birlikte de niye maalesef diyorsam hop Görkem iki tane dördüncü seviye büyücü, iki tane okçu yolladı. Eyvallah Görkem'cim, sağ olasın. Bakınız klanın, klanın beleşçisi. Klanın beleşçisi. Bakınız klanın beleşçisi abi. Şu klan listesinden baktığında bakınız klanın beleşçisi. yüz seksene sıfır. yüz seksene sıfır abi. yüz seksene sıfır. Hey maşallah bizim klandaki mister Cehennem falan da bayağı bir kasmış abi kendini ya. Ee, sondaki Bergata. Berhaya, bizim Berhaya. O çok fena farm yapıyor abi. O çok deli farm yapıyor. Aynen babuşum. Video. Ama ta salı gününe. Bacı uçuran. Hocam o nasıl bir nick? Hocam o nasıl bir nick? <laughs> Hocam o nasıl bir nick? Selamlar. Bacı uçuran nick'e bak abi. Efe'ymiş adı. Efe'cim selamlar dostum. Zaten videoda gördü arkadaşlar. Ben Berhaya'nın köyü bir göstereyim zaten. Ee, bir saniye yavrum. Videoda göründü zaten babuşum. Sağ olasın. Bacı uçuran nick'e bak abi. Ben size Berhaya'nın köyü bir göstereyim. Berhaya kendini boyuna farma vurmuş abi. Boyuna farma vurmuş. Eleman çok deli farm yapıyor ya Berhaya. Şu an onu fark ettim. Nasıl bu kadar bomba alabildin abi? Belediye binasını beşlemiş tabi. Uyanık seni. Altın madenlerinin seviyesi altı, yedi, altın kamplarını falan filan. Basıyor abi. Berhaya basıyor yani. Berhaya farma abanıyor boyuna. on dokuzuncu seviyeye gelmiş köyü. Kupa sayısının benden azaldığına bakmayın. İki videodur videoya <laughs> çıkıyorum. Senin sayende ünlü olacağım abi. Estağfurullah. Estağfurullah babacım. Rüya falan değil abi. Gerçekten videodayız. Gerçekten. Ama ben şimdi chat ekranının oraya alacağım geri koca kafamı. Çünkü buradayken rahat edemiyorum. Hop buradayız abi. Şimdi saldıralım, bir üç yıldız alalım. Ee, çünkü oradan gelecek olan paraya ihtiyacım var. Hazineye düşecek o para da gerçi. Bir saniye, ev telefonumu çalıyor.
Yok, bir şey olmuyor. Allah'tan. Hayret hayret, normalde kayıt yaparken ev rahat durmazdı böyle bir, bir şeyler olurdu illaki. Kapı mapı titrerdi, bir şey olurdu yani. Baba ben buna nasıl dalayım şimdi? Ben buna nasıl dalayım? Göz var, nizam var. Bu beni üç defa üst üste koyup dövmez mi? Döver, sabaha bekler yine döver. Ben bunları nasıl döveyim dayı? Oho, adam havan topunu ucuna koymuş abi. Niye? Harbiden herif havan topunu uca koymuş. Buraya e, barbarları yollayıp havan topunu patlattık mı? Geri kalanı gelir herhalde. Ama yok abi, bana bu kadar yağma lazım değil. Kesin üç yıldız alacağım bir yer lazım bana. Buradan kesin üç yıldız alır mıyım misal? Havan topum var mı kardeş? Havan topum var şu köşede. Buradan alırız herhalde ya. Buranın suru falan pek şey değil. Babacım ne olur havan topuna be. Oğlum havan topuna lan. Öldük beyler. Beyler öldük. Abla Allah rızası için havan topuna, havan topuna lütfen. Beyler havan topuna, bayanlar, hanımlar. Lütfen havan topuna. İyi, havan topunu indirdik, geri kalanı gelir herhalde. otuz beş kırk tane barbar bastım. Normalde devsiz şey yapmazdım da ne bileyim bu sefer dev basasım gelmedi ya. Klan kalesine daha yeni istedim. Şimdi yüzsüzlük olur, kullanmayacağım onları. Ya benim genelde klan kalesindeki askerler savunmada gidiyor abi. Allah Allah, zil falan değil, telefon değil. Ne lan bu? Bir ses var ya. Hayırlısı bakayım. Amacım zaten e, yağma değil babacım ya. Amacım üç yıldız almak. Hani üç yıldız alacağım. üç yıldız aldıktan sonra hazineyi dolduracağım. Hazinedeki parayı çekip kullanacağım. Ona göre upgrade'imi yapacağım yani. Tek niyetim bu. Tek niyetim bu abi. Birazcık hazineye para düşsün maksat. Sonra yine adam basarız. Ben acaba yine dev basmadan mı hareket etsem ya? Geçenlerde on dev yaptım. Arkasına okçu falan yolladım. Öyle de çok güzel oluyor. Gerçekten bu bak şunları köşeye almanın mantığını ben hala çözemedim abi. Elemanlar niye bunları köşeye alıyor? Sadece uğraştırmak amacıyla mı acaba? Hani yetişemesin falan filan diye. Babacım oraları kırmanıza gerek yok ki. Şuradan kapı açık yani. Şuradan çek öyle rastgele. Yalnız peki ben buna bu kadar e, birim harcayaraktan doğru bir hareket mi yaptım? Gerçi bence doğru bir hareket yaptım ya. Bence doğru bir hareket yaptım yani. yedi bine dört bin. Üstüne bunun bonusu var. Yani harcadığımda o kadar fazla bir masraf değil. Hop e, kalem de doldu ve evet yirmi beş çoklu savaş kazanı aldım. İnşallah şunu beş yüz yapıp bir inşaat şeyi alabilirim abi. Umarım yapabilirim yani. Şimdi hazinemi aldım abi. Hazinem ağzına kadar dolu. Ee, bunu kullanacağım tabii ki. Zaten şuradaki surları yükselteceğim direkt ilk aşamada. Sonra yavaş yavaş duvarların seviyesini dörde yükselteceğim. Ama duvarların seviyesini dörde yükseltmeden önce bir şuralarla oynaşacağız abi. Neyse şimdi ne yapalım? Ee, beş tane dev basalım. Dev basmadan alabilir miyiz acaba ya?
beş tane dev basalım. Devin arkasına on tane okçu verelim abi. Diğer kışlaya geçelim. Buraya da bir on tane okçu verelim. Bu on tane okçunun arkasına da yirmi beş tane şey verelim abi. yirmi beş tane e, barbardan verelim. Bakalım bunlar basıldığında daha güzel saldırılar falan düzenleriz. Ee, tabii ki sizi on iki on üç dakika kadar bekletmeyeceğim. Birkaç şeye bakarız abi. Ondan sonra birimlerin basılmasını bekleriz. Sonra ben geri dönerim babacığım. Aslında bakacağım birkaç şey var mı abi? Bakalım klandaki arkadaşlar bir şey rica ediyor mu? Oo, iyi günler. İyi günler Melih'ciğim. Sanırsam klandaki arkadaşların bir ricası yok. Ben o zaman ee, şu şeyi klan, şey askerler basılsın geliyorum abi. Ha, bir şeye bakacağım bu arada. Ben kaçıncı sıradayım e, şeylerde? Bronz liginde. Yani on beşinci sıradayım. İyi, bronzdan çıkarım büyük ihtimalle yakında. Umarım. Aslında çıkmasam daha mı iyi? Çünkü çıkarsam adamlar beni e, mat edecek gibime geliyor ya. Yayında anlaşmıştık abi. Ha, mayhoş. Pardon, pardon babacım. Pardon babacım. Her neyse arkadaşlar, ben şu e, askerler basılsın geliyorum tekrardan. Askerlerin basılması henüz bitmedi arkadaşlar ama e, klanda birkaç gelişme oldu. Melih bir arkadaşa saldırdı. Mayhoş e, diye tanıdığınız arkadaşımız. Şahsen abi klan kalesinden öyle bir ordu fırladı ki elemanın. otuz dördüncü elemanımı ne saldırmıştı? Bakalım tekrar paylaştığında ben de sizlere göstereceğim. Ee, abi şu an bak düşman klanın e, otuz bir numaralı adamındayız, versiyon iki nokta sıfır isimli. Şuna bakar mısın babacığım? A- arkadaş hakikaten yani Görkem'in deyimiyle bir işsizlik harikası abi. Bir işsizlik dehası kendisi. Ee, ama ben böyle yapmasının bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Sanırsam e, bu şekilde konuşlandırdığından dolayı abi biz istediğimiz yere adam spawn edemiyoruz. Yani buraya adam çıkartmak için e, bilmiyorum, sadece belli bir noktaya adam çıkartabiliyoruz galiba. Nasıl ayarladı bilemiyorum ama bilmiyorum yani. Nereden paylaşılıyordu? Posta kısmından galiba. Ama emin değilim. Saldırı günlüğü benim bildiğim posta kısmından paylaşılıyordu. Neyse bakalım biz bak bir otuz dördüncüye bakalım abi. Şöyle savaş haritasına dönelim. Az önce bir saldırı oldu. Hemen onu göstereceğim. Şuradan tekrar dediğimiz zaman izleyebiliyoruz sanırım. Ee, abi Melih saldırdı. Şimdi ilk başta ne yapmış ben de tam olarak bilmiyorum. Direkt devleri yolladı. Şimdi devler buraları falan kesti de abi. Sizin asıl dikkat edeceğiniz noktayı ben size göstereyim. Babacım şu klan kalesinden bir adam fırladı, bir adam fırladı, milyarlarca adam fırladı resmen ya.
Birazdan görürsünüz zaten. Arkadaş azmetmiş. Kaç tane yollamışsa artık bilmiyorum. Bayağı bir eleman çıktı şu klan kalesinden bak. Ondan sonra e, ejderler devreye girdi. Şurada barbar kralı bayılttılar tabi. Yalnız nasıl bir savunma dizmiş eleman ya. Nasıl bir savunma dizmiş abi. Bombalar mombalar çıktı. Bir şeyler oldu. Bizim ejderler havaya uçtu. Zaten bak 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 çıkana bak abi, çıkana bak. Bak durdu mu daha çıkıyor. Çıkana bak. Kaç tane okçu çıktı lan oradan. Vallahi kaç tane okçu fırladı abi oradan. Biraz biraz burada hasar aldık. yüzde ellisi kadarını yok edebildik ama e, biraz hasar aldık abi. Şansımıza yine karşımıza dokuzuncu seviye klan çıktı. Yine defterimizi dürdüler. E, ben gösterebildim yayında babuşum. Sağ olasın. Biraz talihsizlik oldu. Tabii beni klan savaşına almıyorlar. Ezim hep beni dışlıyorlar diyeceğim de ben saldırmıyorum abi. Hani her savaşta onlar daha, bizimkiler daha eksik girmek zorunda kalıyor. Bakalım bizden patlayan arkadaşlar nasıl patlamış. Onlara da bakacağım ben. E, şu an ev tarafında mıyız? Yok, düşman tarafındayız. Eve dön. Abi Doğukan'dan bile bir yıldız aldılarsa, bir parça kopardılarsa ben bir şey bilmiyorum. Görkem'i pert etmişler. Deadpool falan pert olmuş. Allah Allah. Doğukan'dan bile bir parça aldılarsa ben bilmiyorum yani. Şu tekrarına bir bakalım. Anlayacağım ya sanki. Sanki anlayacağım ya. Tekrarına bakıyorum ben de. Deprem yaptı değil mi buraya? Deprem yaptı. Oraya golemi yolladı. Golemin arkasına büyücüleri verdi. Haritanın diğer kısımlarında bir şeyler oluyor mu? Yok, olmuyor. iki x hızına sardıralım bakalım. Golemleri zaten yenmesi bir hayli zor. Büyücüler de şeyi indirdi. Klan kalesinden çıkan adamları indirdi. Şunlar altıncı seviye falan dev galiba. Aha binici yolluyor herif. Vallahi binici yolluyor. Şu şeylere hastayım ya. Şu tower'lara hastayım abi. Harbiden o tower'lara hastayım yani. Oğlum biniciler çok fena lan. Bir oraya zıplıyorlar, bir buraya zıplıyorlar. Biniciler çok fena abi. Yalnız şunun seriliğine bakar mısın abi? Tak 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 ne kadar güzel sıkıyor öyle. Bu e, kraliçe adam mı spamliyor abi? Öyle bir gücü mü var ya? Kraliçe ile barbaran. Of! O nasıl bir bomba? O nasıl bir bomba öyle? Adamın hayatını parçaladı abi. Adamın hayatını parçaladı. O nasıl bir bomba öyle? Süre mi bitti?
Sanırsam süre bitti. Merkez binası çökmediği için savunma da çökmedi muhtemelen. Ama nasıl bir saldırıdır abi? Nasıl bir savaştır ya? Bak ben bir kendi köyüme bakıyorum baba. Benim köyü görüyor musun abi? Relax. En baba gelecek okçu ve dev. Ama karşı tarafa gelebileceğin haddi hesabı yok bizimkilere gelebileceğin ya. Acayip bir şey abi. Acayip bir şey. Neyse ben e, şu askerler basılsın geri geleceğim abi. Ne kadarımız kalmış? Aa, bir dakikası kalmış. Oyalanayım mı? Idı bıdı yapayım mı öyle? Ay burada üç dakika diyor ama. Hadi bak buradan dört tanesini aldım. Yok beş olsun. Burada üç tane daha basacağım bak. Burada üç tane daha basacağım. Hatta üç buraya, iki buraya ekleyeceğim abi. Tam yetmiş beş diyeceğim sayıyı. Hadi bakalım iki dakikamız var o zaman. iki üç dakika. Şuradan aldım bir iki tane. Yok iki tane değil bir tane alayım abi. üç dakika yirmi saniye. iki dakika kırk saniye. Tamam. üç dakikaya buradayım ben. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Askerlerimiz basıldı. Ee, şimdi güzel bir baskın daha düzenleyebiliriz. İki tane kışlam olduğu için bir hayliyle uzun sürüyor. Ee, evet evet ben bilerek girmek istemedim klan savaşını. Bilerek girmek istemedim. Ben beceremem çünkü ya klan savaşında pek şey yapamıyorum abi. Ve dediğim gibi hani klan kalesinde sağ olsun arkadaşlar yardımcı oluyor, adam yolluyor. Onları ben genelde savunma amacıyla kullanıyorum. Aslında var ya şöyle bir şey yapabiliriz bak. Ee, şu klan kalesini bir, biraz daha ortaya alabilirim abi. Bir tık daha ortaya alabilirim. Tam köşeye değil de. Gerçi adam buraya da adam çıkarabiliyormuş yani. Benim yapmam bir şey değiştirmedi. Ee, şu ortada hiçbir yere adam çıkaramıyor anladığım kadarıyla. Aynen aynen. Ortada hiçbir yere adam çıkaramıyor. Adam basabileceği en yakın yer bura. Bu kapıdan da geçmeye kalkmaz herhalde. O kadar avel değildir diye düşünüyorum ama. Ya sanki bu seferki savunmam geçenkinden biraz daha iyi gibi be abi. Geçenkinden bir tık daha iyi gibi. Tam olarak emin değilim ama. Oo, Dead Lord gelmiş. Aleykümselam hocam. Aleykümselam dostum. Hoş geldin. Yok ya sonuncusu ya sonuncusu belki de belki de böyle geleceğini bilemedik ki. Böyle geleceğini bilsek ben de girerdim yani. Karşı tarafın klan başkanı şey e, klanının sonuncusu e, o kadar da şey bir şey değil yani, zor bir şey değil. Bu arada ben hafiften hafiften şu tek oyunculuk görevlerde de ilerliyorum abi. Çok fazla ilerlemeden. Çünkü hani bu e, bildiğim beleş kaynak abi, yüzde yüz alacağın gibi bir şey. Bunu alamama olayın yok. Normal rakiplere de alalım abi. Yok hocam be, sana adam harcamam ya. Sana adam harcamam, gerek yok. Gerçi yıldız almak şu an için daha çok önemsediğim bir mevzu ama yirmi iki bin altını var misal. yirmi iki bin altın için girilir mi? Girilir. Havan topu sonda çünkü. Buradan basarsın devleri. Yarar atar abi. Şimdi asıl önemlisi olur. Klan kalesinde adam var mı? Merhaba. Evet. Klan kalesinde adamı var bunun. Nasıl yapacağız abi? Babacım gelsene şu köşeye. Gel bir iki dakika konuşacağız gel.
Gel bir iki dakika. Ay, oyunun sesi kapalı. Selamun aleyküm. Bas abi, bas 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 bas. Önce şurada klan kalesindeki adamları çektirelim. Yalnız bunlar bizim ifademizi aldı mı acaba? Vurur yüze ifadesi. Devler tanıdık geldi mi bir tanesi? İnş devlere sıkar amin. Ana! Oldu mu ama? Olmadı ki. Böyle olmadı, oraya vurma. Allah seni kahretmeye. İyi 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 iyi. Okey, aldık. Aldık baba, aldık. Aldık peki. Peki aldık. Eyvallah, sağ ol. Easy win diyeceğim de şurası da aldı bile. Ee, sanırsam biraz yüzsüzlük yapıp klandan bir kere daha adam isteyebilirim. <laughs> Büyücüleri falan salıvereyim abi. Oğlum büyücüler çok güçlü çar ya. Harbiden büyücüler güçlü çar yani. Klan kalesindeki adamları da kenara alıp kestirdik. Allah, orada da bir yığın tuzak varmış. Hadi bakalım dev efendiler. Bizim dev, dev efendiler şunları da aldık mı geriye kalanı adamların tuzağa ölmeme kapasitesine bağlı abi. Tuzağa ölmüyorlarsa eğer aldık yani. Tutup da gidip tuzağa kafa atmazlarsa. Savunmasını çökerttik. üç yıldızımızı da alalım. Ee, Görkem'e de tekrardan teşekkür ediyorum buradan efendim. Bölümün başında attığı birlikler şimdi gerçekten güzel iş yaptı. Abi hakikaten bak şu... Bak bölümün başından belli diyorum zil çalacak diye. Asker basılırken gidip bakmadım. Salak mıyım neyim artık bilmiyorum da. Ya bir şey soracağım. Hakikaten şunları köşelere koymanın mantığı o mu abi? Adamlar hani daha köşeye gitsin, üç yıldız alırken geciksin falan filan mı? Bence o köşeye koymak avellikten başka bir şey değil. Neden? Ee, neden? Neden baba? Bak çünkü şöyle bir şey. Sen bu köşeye adam koyduğun zaman adam bu köşeye adamını basar, tamam mı? Onu kestirmeye çalışırken senin klan kalenden adamlar çıkar, hurra üstüne doğru yapışır. Gerçi o taktiği yapacak olan adam her türlü yapar da. Ne bileyim, bana o kadar ee, şey bir taktik gibi gözükmüyor. Aynı mesajı bir daha yollayalım abi. Aynen ya, yeni düzen mahvetti beni. Şu anki Deadlord'cum teşekkür ederim canım. Şu anki iyi mi sence? Ya ben ne bileyim abi, köşeye dayadım böyle. Köşeye dayadım. Ee, ben o köşeye dayadığımı şey zannediyordum. Hani şu taraftan adam basamaz zannediyordum. Bu taraftan da adam bastı. Bir baktım patates oldum. Ben köşeden adam basamaz sanıyordum. Bastı kesti valla. Bastı kesti abi herif. Klan Savaşı'nda otuz birinciye baktım ya.
İki okçu daha atsanız yetim kaldı. Yetim kaldı klan kalem. Yetim kaldı klan kalem. Yetişin ha dostlar. Bir saate şura basılıyor. Dur bakalım. Biz yine adam eğitelim abi. beş tane dev buradan. beş tane devin arkasına. Ee, on tane okçu basacağım burada. Ondan sonra geleceğim baba öteki tarafa. Ee, burada da yirmi tane barbar. yirmi tane barbarın arkasına on tane okçu. Hop on beşe çıkıyormuş sayısı. Oo. O zaman yirmi beş tane barbarın arkasına on tane okçu. Birinci seviye dal kavuk mu? O nasıl bir birim abi? Sağ olasın Mayhoş'cum. Mayhoş'cum. Deadlord eyvallah babacım. Vallahi bak Deadlord da diyor abi çoğu kişi öyle zannediyor diye. Siz şu an chat ekranından gör-, görüyorsunuz, görüyorsunuz bak. Yardımcı lider statüsünde adam da diyor çoğu kişi öyle biliyordu diye. Ee, benlik bir sıkıntı yok abi. Ben zaten daha oyuna yeni başladım. Biraz geç öğrendim. Abi dal kavuk nasıl bir birlik öyle? Onu merak ediyorum şu an. Dal kavuk nasıl bir birlik abi? Şunlara mı dal kavuk deniyor? <laughs> O şeyde Clash Royale'de minyonlar olarak adlandırılan. Garipmiş. Bir saate de şura basılıyor abi. Güzel. Ee, bura basıldıktan sonra surların kalanını üçüncü kademeye atarım. Şey dördüncü kademeye atarım. Yok üçüncü kademeymiş. üçüncü kademeye kaç tane sur atacağım? bir, iki, üç, dört, beş. Galiba beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Yep. yirmi beş bin altın oradan gidecek. Ee, ondan sonra kalan parayla da depoları yükseltirim. Ya bir yandan farmı bir yandan depoları falan yükseltir. Ağır ağır gelişirim abi. Bronzdan çıkmadan şu köyü biraz daha geliştireyim. Ben atacaktım. Deadlord kaptı elimden. Devde kaldı. Baktım atamıyorum. Deadlord'a atmış. Mayhoş kim? Mayhoş Meli. Mayhoş Meli. <laughs> Daha şey, e, klandaki arkadaşlar biraz şey galiba. Birbirleriyle çok kaynaşmamışlar. Hmm. Sağ olun abi, eyvallah. Zaten bir Görkem attı, bir siz attınız, eksik olmayın. Neyse babacım o zaman e, ne yapalım dilerseniz. Hadi bakalım bir de Meli, şey Mayhoş'un köyü şey yapayım, bakayım. Ondan sonra bölümü sonlandıralım ufaktan. Oo, bizim oğlan ejder basıyor. Bak hele bak bak bak. Bizim oğlan ejder basıyor abi. Bombaları yerleştirmiş. Kaçıncı seviye bomba bu? Dev bomba birinci seviye. Vallahi ben anlamıyorum abi. Yani altıncı seviye duvar bak çok uzak değil. Yakında ben de bunlara geçerim de. Ben anlamıyorum yani. Benim gözüm alışamıyor. Bak bundan direkt ona atlayınca benim göz alışamıyor abi. Hayırlısı bakalım, ısınırız inşallah. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.